Saat, eyvah saat sekiz buçuk olmuş. Ben nasıl uyudum bu saate kadar? Alarm niye çalmadı acaba? Rüya, Rüzgar uyanın. Rüya anneciğim. Anneciğim kalk annem. Rüya, Rüya. Annem kalk, saat sekiz buçuk olmuş. Uy, alarm çalmamış galiba. Çok ciddiyim, saat sekiz buçuk. Annem hızlıca okul için hazırlanman lazım. Servis gelmek üzere. üç dakika sonra. üç dakikada üstünü giyinebilir misin? Saçların, sa- bugün okula böyle git. Hemen kıyafetlerini giy. Çabuk ol, ben yardım ediyorum sana. Anneciğim geç kaldık. Rüzgar uyan. Anneciğim geç kaldık. Bugün e, düşündüm düşündüm. Bugün sen okula gitmesen olur mu Rüzgar?
Hayır.
Annem yapacak bir şey yok. Servisi kaçırmak üzereyiz. Emin misin gitmek istediğine? Servis... Tamam peki o zaman kalk hızlıca üzerine giyin, ben yardım edemem. Kendin giyinmen lazım. Kalk hemen. Kalk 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 giyin üstüne, okula gitmek istiyorsan, yoksa yetişemezsin. Servis iki dakikaya geliyor ona göre. Tamam, tişörtü de giydirdiğimize göre tamamsın Rüzgar'cığım sen. Annem ne yapıyorsun? Yürü. O çantan, okul çantan. Ha. Tak çantana. Hadi çıkıyoruz. Rüya hazır mısın? Koş. Koş anneciğim. Koş al. Koş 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 koş. Haydi ayakkabılarımızı giyelim.
Ama gerçekten gerçekten
Suluklarınızı doldurayım çıkalım. Atalım suluğu. Ha. Çağır anneciğim hadi asansörü. Aferin sana. Ben de giyeyim ayakkabılarımı. Hazır mısın Rüyacığım? Hemen hızlıca giy anneciğim. Çıkalım. Rüzgar, asansörün kapısını açık tut, sakın gitmesin, tamam mı? Giderse sen de binersin. O da, o seninle beraber gider geçenki gibi. Evet. Hadi gidelim. Hadi geçin geçin.
Kaldı şunu düzelt.
Tamam hallederim aşağıda. Servis gitmedi inşallah. Geç geç geç. Bastın mı sıfıra? Sıfıra bas. Tamam. Hadi bakalım inşallah servis gelmemiştir.
Niye servis gelip gittiyse?
Anneciğim görmeyin, seni almadığı zaman beni arıyorlar. Ee, Rüya bugün okula gelmeyecek mi? Rüzgar bugün okula gelmeyecek mi diyor. Dur bakalım. Aramadıklarına göre daha gelmediler. Demek ki servis de geç kaldı. Bu da demek oluyor ki trafik var.
Hadi gel Rüzgar. Okula gel.
İn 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 in. Rüzgar sende. Aferin size, ben de gideyim.
Patlay patla. Anne beni bırak.
Annem Allah Rüya <laughs> içeride kaldı. Gel hemen gel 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 gel. Annem kapat, servis gelene kadar burada bekleyelim. Gelince hemen buradan atlarız. Bir şey söyleyeceğim.
Ya anne aramayı unuttuysa arada da sen duymadıysan.
Haklısın olabilir. Ben arayayım mı bir servise? Dur bir arayayım. Neydi sizin servisçinin abi adı?
İhsan.
Ha, İhsan abi. Alo merhabalar İhsan abi, nasılsınız? Teşekkür ediyorum, iyiyim ben de. Ee, biz biraz geç kaldık da geldiniz mi? Ben mi duymadım acaba aradığınızda?
Nereden geldin değil mi?
Nasıl?
İhsan abi ciddi misin?
Yerim ben seni.
Kusura bakma abi, rahatsız ettim. İyi, tamamdır. Rüya neredesin?
Ne oldu anne?
Tamamdır İhsan abi, sağ olasın. Hayırlı hafta sonları. Rüya bugün günlerden ne?
Cumartesi.
Cumartesi okul var mı kızım? Bunu sen nasıl düşünemedin? Ben nasıl düşünemedim?
Takvimim vardı hem de.
Ya benim nasıl aklıma gelmedi? Rüzgar bugün okul yok ki anneciğim. Bugün cumartesi.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
İyi ki aradın ha. Sonra herhalde bugün servis gelmeyecek deyip arabaya atlasaydık.
Arabaya binip okula gidip daha rezillikti.
Bir de bizim dediğimiz minik kafa.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin okul, yani Rüzgar'ın okulu için bir şey demeyeceğim ama sizin okulun oraya kadar gitseydik eğer, oradaki kahvaltıcının kahvaltısı çok zor olurdu.
Anne dikkat et, sürtünme yok.
Kahvaltı yapardık hafta sonu.
Van kahvaltıda.
Van kahvaltıda. Hadi içeri geri girelim, üstümüzü çıkartalım. O zaman biz de kahvaltı hazırlamaya başlayalım.